Sevgili seyirciler, bugün Bir Yudum Hikaye'de seyircilerimizden Nuh Özdin Bey'in kaleme aldığı bir hikayeyi daha paylaşmak istiyorum sizinle. Açık Büfe isimli hikayeyi özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin dikkatle dinlemesini tavsiye ediyorum. Hazırsanız Bir Yudum Hikaye'ye başlıyoruz. Açık büfeden tabaklarını doldurmuş, etrafa bakınıyor, oturacak yer arıyorlardı. Her taraf doluydu. Bütün masalarda bir ya da iki kişilik boş yer vardı. Oysa onlar üç kişiydiler. Bakın şurada bir masa var dedi biri. Nerede? Şurada şurada. Tam pencerenin kenarında. Aa, tek başına oturan bir ihtiyar var. Heybetli birine benziyor. Onun masasını mı diyorsun dedi biri. Evet evet, işte o masayı diyorum. Oo, manzarası da güzel oranın. Soralım bakalım, beklediği biri yoksa oturalım dediler. Hep birlikte gittiler ihtiyarın yanına. Amca, beklediğin biri var mı? Masana oturabilir miyiz dediler. Adam buyurun gençler, buyurun dedi tebessüm ederek. Onun sözleri üzerine ellerindeki tabakları masaya dizip büfeye yöneldiler yeniden. Elleri yine doluydu. Üç arkadaşın tabakları bütün masayı kaplamıştı. İhtiyarın tek tabağı masada neredeyse sığıntı gibi kalmıştı. Masada yer açmak için olacak o tek tabağını da iyice kenara çekti ihtiyar. Baktı ihtiyar bir tabaklara bir de misafirlere ama bir şey demedi. Ne diyebilirdi ki? Daha tanımıyordu bile masasına o gelen gençleri. Neyse oturdular. Hüseyin önce söz aldı. Amca dedi, ismini lütfeder misin? Hasan evladım. Yalnız mısın Hasan amca? Kaplıcalara genellikle karı koca gelir gelenler. Teyzeyi getirmedin mi teyzeyi? Biz de öyle geldik senelerce evlat. Her sene gelirdik romatizmalarımız azınca ama teyzen sizlere ömür. Aa, Allah rahmet etsin amca. Mekanı cennet olsun inşallah. Amin evladım amin. Cümlemizin geçmişlerinin mekanı cennet olsun inşallah dedi adam. Havadan sudan konuştular bir müddet. Ne iş yaptıklarını, nereden geldiklerini, ne kadar kalacaklarını söylediler birbirlerine. Yemekleri de götürdüler bu arada. Neler yoktu ki masada? Bir kuş sütü eksiktense yeriydi hani. Çorbayla yaptılar açılışı, ardından ana yemek, et yemeği tabii ki. Çeşit çeşit kebaplar da vardı büfede. Kendilerini tutamamış hepsinden koymuşlardı tabaklarına. Pilavsız asla olmazdı. Salata olmazsa yemek küserdi. O yoğurt zaten milli yiyecekti. Meşrubat desen sebil gibi doldurdular tıka basa, doldurdular karınlarını. Ben tatlı almaya gidiyorum dedi Hüseyin Bey. Gelen var mı benimle? Dur dur dedi biri. Ben de geliyorum. O ben de ben de dedi diğeri. Şerbetli, sütlü ne varsa aldılar azar azar. Arkadaş ben utanıyorum dedi biri. Ayıp oluyor mu acaba, çok mu aldık ne dersiniz deyince öbürü merak etme dostum dedi.
Neden ayıp olacakmış ki? Parasıyla değil mi? Ödedik biz bunların hepsinin parasını. Hem bu kadar yemek tatlı yenmezse ne olacak? Dökülecek. İsraf olur dostum, israf. Yiyelim de insan kursağından geçsin, dökülmesin. Yazıktır, günahtır dedi. Sen de kaç senedir alışamadın bir türlü açık büfeye. Arkadaş baksana insanların tabaklarına, az alan var mı hiç? Doldur doldurabildiğin kadar. Ürkek alıştırma elini, ürkek alıştırma, ne bakıyorsun? Ellerinde tatlılarla döndüler masaya. Hasan amca da tek tabağındaki yemeğini bitirmiş, camdan dışarıya bakıp çayını yudumluyordu. Bu arada Hasan amcanın yemeğinin az olması çekmişti dikkatlerini. Babacan tavırlarının verdiği cesaretle sordu Mehmet Bey. Hayırdır amca dedi. Hayırdır, şekerin mi var? Az yemişsin. İyiyim elhamdülillah dedi adam. Şekerim de tansiyonum da yok çok şükür. Doymazsam yine alırım dedi tebessüm ederek. Neyse garson bitirilmemiş tabakları ve ekmek parçalarını göstererek alıyorum efendim bunları dedi. Al al dediler garsona. Birer de maden suyu açtılar. Şimdi bu kadar yemeğin bir de sindirimi var değil mi ya? Sodasız olmazdı bu iş. Sindirimi kolaylaştırıyordu ne de olsa. Neyse sohbeti koyulaştırdılar aralarında. Çiftçi olduğunu söyledi Hasan amca. Üzülüyorum dedi. Üzülüyorum. Isırılıp bırakılan ekmekleri görünce üzülüyorum. Ekmek bu hale gelene kadar kimler ne zahmetler çekiyor bilseniz. Bu da benim işim evlatlar dedi. Ben sizler gibi okumuş adam değilim. Çok şey bilmem. Ben ama ekmeği bilirim dedi. Toprağı bilirim, buğdayı bilirim dedi. Size ekmeğin hikayesini anlatayım mı dedi sonra. Lütfen dediler. O tabii tabii amca neden olmasın diye eklediler. Yemek listelerinde adı geçmese de zengin fakir bütün sofraların vazgeçilmezidir ekmek dedi adam. Hikayesi uzundur ekmeğin. Tarla sürülür, toprak işlenir, tohum saçılır, mevsimi gelince dualarla yağmur beklenir dört gözle. Sadece bizim değil kurdun kuşun da rızkıdır tarladaki. Ne verirse şükrederiz Rabbimize. Hem o seneki yiyeceğimiz hem sonraki senenin tohumudur evimize gelen. Ambarlara taşınır buğdaylar. Sonra, sonra değirmenin yolu tutulur. Su değirmenleri vardı eskiden. Siz bilmezsiniz. Yel değirmenleri vardı. Kalmadı onlar şimdi. Ha ne diyordum? Unlar elenir, hamur yoğrulup mayalanır. Artık fırına gitme vakti gelmiştir. Fırına sürülür sonra ekmekler. Bir kokusu vardır sıcak köy ekmeğinin, bir kokusu vardır. Yok öyle bir şey. Süreceksin sonra tereyağını mis gibi sıcacık ekmeğe. Sonra sizin ellerinizi benim ayaklarımı bağlasınlar. Biri fırının başında hemen biterdi ekmeklerin. Sonra dağıtılırdı. Katık oldu bizim için ekmek her zaman. Peynirin yanında katık, yemeğin yanında katık, makarnanın, bulgurun, patatesin yanında katık oldu. Bilmezdik o zamanlar makarna, bulgur, patatesle ekmek yenilmeyeceğini. Katık edin derdi büyüklerimiz, biz de ederdik.
Bir parçasını bile atmazdık. Hiç israf etmezdik onu. Utanırdık. Lokmamızı yarım bırakmaya utanırdık. Yemek helaldi, içmek helaldi. İçmek helaldi derken yanlış anlamayın ha. Ama israf haramdı. Biz böyle gördük babalarımızdan. İsraf edersiniz, Allah sizi sevmez derlerdi bize. Bu sevgi değişilmez hiçbir şeye gençler. Onun için korkardık israf etmekten, hem de çok korkardık. Allah'ın bizi sevmemesinden korkardık. kırk yılın başında bir çıkında unutulmuş, küflenmiş bir ekmek parçası olursa onu da karıncalara, kuşlara doğrardı teyzeniz. Ekmekte emek vardır, alın teri vardır. Aynı emek pirinç, domates, mercimek, irmik, şekerde de vardır oğullar. Emeksiz yemek olmaz sizin anlayacağınız. Emeksiz yemek olmaz. Çok güzel konuşuyordu Hasan amca. Hiç sıkılmadılar onu dinlerken. Zengin kalkışı yaptı birden Hasan amca. Bana müsaade gençler dedi. Uykum geliyor erkenden. Uykum gelmeden kılayım şu yatsı namazımı dedi. Size hayırlı akşamlar, bana müsaade dedi, ayrıldı. Ben dersimi aldım arkadaşlar dedi Hüseyin Bey. Hasan amca haklı. Parasını verdik diye israf edemeyiz. Akan bir nehir üzerinde olunsa bile abdest alırken israf edilmemesini isteyen bir peygamberin ümmetiyiz biz diyerek ekledi. Ben de dedi Adem Bey. Hemen akıllı telefonundan internete bağlandı. Bakın ekmek israfı hakkında neler yazıyor dedi. Türkiye'de her gün üretilen doksan bir milyon ekmeğin beş milyonu çöpe gidiyormuş. Hırvatistan'ın nüfusunun dört buçuk milyon, Gürcistan'ın ve Moldova'nın üç buçuk, Kosova'nın iki, Karadağ, Malta, İzlanda'nın toplam nüfusunun bir buçuk milyon olduğu bir dünyada sadece Türkiye'de her gün beş milyon ekmek israf ediliyormuş arkadaşlar. Türkiye'de bir yılda israf edilen ekmek ortalama dört yüz elli bin ton buğdaya karşılık geliyormuş. Bir ailenin beş ton buğday ürettiğini varsaysak yaklaşık yüz bin ailenin bir yıllık üretimine tekabül ediyor bu arkadaşlar. Sulanmayan, sulanmayan bir dönüm tarladan ancak üç yüz kilo buğday alınabiliyor. Bu da yaklaşık on üç bin beş yüz kilometre karede üretilebiliyor. Yalova, Kilis, Bartın, Düzce, Osmaniye, Zonguldak illerinin toplam yüz ölçümüne denk geliyor bu. Dünyada yaklaşık sekiz yüz beş milyon kişinin açlık çektiği, her gün yirmi beş bin kişinin beslenme yetersizliğinden öldüğü düşünülürse bu utanılacak durum vesselam. Numan girdi burada söze. Arkadaşlar dedi, düşündüm de bir mercimek, nohut ya da kuru fasulye tanesini israf ettiğinizde aslında o minicik tanede sanatlı bir şekilde bir araya getirilmiş olan onlarca faydalı nimeti de israf etmiş oluyoruz. Mesela bize çok basit görünen küçük bir pirinç tanesinde bile demir, fosfor, sodyum, bakır, kalsiyum, magnezyum, manganez, potasyum, çinko, selenyum, askorbit asit, glikoz, B vitaminleri ve daha birçok madde olduğunu okudum ben de.
Bir şey daha dikkatimi çekti bu arada. Fakir ülkeler yeterli beslenememekle mücadele ediyor, zengin ülkeler de obeziteyle savaşıyor. Sanayileşmiş ülkelerde şişmanlık giderek artıyor, artıyor. Amerika'da mesela yılda üç yüz bin kişi şişmanlıktan ve şişmanlığın yol açtığı hastalıklardan ölüyor. Obezite ve yol açtığı riskleri önlemek için Amerika'da yılda yüz milyar dolar harcanıyormuş. iki bin yirmi beş yılında obeziteye bağlı hastaların sayısının yüz milyona ulaşacağı tahmin ediliyormuş. Ertesi gün yemekte yine karşılaştılar Hasan amcayla. Gençler önce gelmişti bu sefer. Yemeklerini almışlar, koyu bir sohbete dalmışlardı. Uzaktan elinde tabağı ayakta kalmış yer bakınan Hasan amcayı gördü Mehmet Bey. Ayağa kalktı, el salladı ve Hasan amcayı yanlarına davet etti. Masada fazla tabak olmaması dikkatini çekti Hasan amcanın. Bir cümle söyledi ve tebessüm etti. Hoşuna gitmişti bu sefer masa Hasan amcanın. Ne o gençler? Şekeriniz mi var? Şekeriniz mi var? Dedi.